Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Adacık ne yaptı?
Oje sürdüm. Kırmızı renk.
Evet ya, bugün Ada biraz süslenmek istedi arkadaşlar.
Kırmızı. Şu.
Bakın burada bir tane küçük çantası var. Evet, bu renk yaptık arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı renk yaptık. Başka renkler de vardı bu şekilde. Şöyle tatlı güzel renkler de var.
Az önce şu... Dur. Dur anne. Az önce şunu sürmek istedim. Vazgeçtim. Bunu istedim.
Evet.
Ben de kırmızımdan çok yakıştı.
Bazen öyle evde yapıyoruz arada sırada. Sonra siliyoruz değil mi Adacık? Adacık çantanda ne var? Ben çok merak ettim ya. Bakalım hemen şöyle bir çantana da. Oo. Tokası falan var Adanın arkadaşlar.
Çantam şuradaki çantamla uyumlu oldu.
Oo, çok güzel bir de kırmızı çantası var.
Değil mi? Şuradaki çantamla uyumlu oldu.
Evet bakın. Saç tarağı var şekilde. Anahtarlık var. Toka var. Oo, parfümü var bir tane arkadaşlar. Şöyle. Kolonyası var. Tokası var. Saç spreyi var arkadaşlar.
<laughs>